Hayatın Kullanma Kılavuzu. Kızlarıma söyledim, siz anlayın. Merhaba arkadaşlar. Bayağı uzun zamandır görüşemedik sizinle. Ama biliyorsunuz yani çok da podcast çekecek bir zamanlardan geçmiyoruz şu anda. Öncelikle sesli mektuplara artan ilginiz için çok teşekkür ediyorum tekrar. Her bir yorum, beğeni ve paylaşım bu seriyi daha fazla kişiye ulaştırmamı sağlıyor. Hadi gelin başlamadan önce algoritmalara küçük bir destek verelim. Eğer bu içerikleri değerli buluyorsanız beğenmeniz, yorum yazmanız başkalarının da görmesini sağlıyor, daha çok kişiye ulaşmasını sağlıyor. Ee, ve yeni mektuplardan haberdar olmak istiyorsanız da takip etmeniz ve zil butonuna basıp işte notification'ları aktive etmeniz gerekiyor. Geçen hafta eğitim başlığını konuşmuştuk. Geçen hafta derken bu arada bir haftadan fazla oldu galiba ama hani geçen sefer diyeyim o zaman. Bugün ise başka, başka bir e, zorlayıcı çevresel etkenden, işimizden yani meslek seçimi ve iş hayatının bireysel mutluluğumuza ve başarımıza etkisini e, konuşacağız. Ama başlamadan önce hepimizi ve sevdiklerimizi ilgilendiren bir konudan bahsetmek istiyorum ben. Yani bundan sonra böyle bu mektup, sesli mektupların çekimlerinde açıkçası o haftayla alakalı aktüel bir konudan da bahsetmeyi bir gelenek haline getirmek istiyorum. Ee, bu sefer bu geçtiğimiz hafta İstanbul'da yaşanan altı nokta iki büyüklüğündeki depremden konuşalım istedim. Yani hem herkesi ilgilendiriyor hem ben inşaat mühendisiyim. Sadece bu işe jeologlar bakmıyorlar açıkçası ve ben biraz da bu tarafından bakmak istiyorum ben bunun. Ee, neyse ki yani bu depremde bir can, kaşa, can kaybı yaşanmadı ancak hepimize bir şeyi tekrar hatırlattı bu deprem. İstanbul gibi bir mega kentte yaşanabilecek daha büyük bir deprem ne, ne kadar hazırız sorusunu bir kez daha bize hazırlat, hatırlattı her küçük e, ya da işte ne bileyim orta boy depremde olduğu gibi. Ben bir inşaat mühendisi olarak bu soruyu profesyonel bir sorumluluk duygusuyla da soruyorum açıkçası. Yani tabii ne kadar inşaat mühendisi olduğum tartışılır ama diplomam var. Ee, bununla alakalı e, bir yayınım yok ama diplomam itibariyle kendimde eser miktarda bir kredibilite görüyorum bununla alakalı konuşmak için. Bir de yani özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Yani anlamadığım şey yani burada e, niye sadece jeolojiyle ilgilenen bilim adamları bu kadar böyle hani öne çıkıyor haberlerde? Depremin nerede, ne zaman, ne büyüklükte olacağını bilsek ne, bilmesek ne diye düşünüyorum. Ya bizim asıl meselemiz evimiz, apartmanımız depreme dayanıklı mı sorusu olmalı. Bu da biraz tabii inşaat mühendisliği alanına girdiği için bilmiyorum. Belki de hani ben objektif olamıyor olabilirim ama Yani bu nerede olacak, kaç büyüklüğünde olacak, kaç tane fay var, o fay o fayı tetikler mi bilmem ne. Yani bunlar bana biraz bu deprem işinin magazini gibi geliyor açıkçası. Depremde kayıp yaşamak bizim kaderimiz değil. Yani doğru standartlarda yapılmış bir bina en şiddetli depremde dahi ayakta kalır ve siz de hayatta kalırsınız. Ya o yüzden de evinizi, apartmanınızı bu standartlara göre kontrol ettirin ve rapor alın. Yani e, eğer uygun bir yer değilse de oradan uygun olan yere taşının arkadaşlar. Devletin bu işi çözmesini bekleyerek kadercilik yapmayın. Ha peki hadi depremin magazinini de seviyorsunuz, okey. O zaman hani kimi, hangi bilim insanını dinleyeceğiz derseniz bir bakıyorsun böyle bir tanesi kırk sekiz saat içinde deprem olacak diyor böyle. O deprem kahini, aa bizim şey duayenimiz bu arkadaş oluyor. Kimi yok diyor kardeşim, kimse bunu bilemez. Bu hani açıkçası ee, spekülatif ki bence de öyle. Kimse depremin ne zaman olacağını bilemez arkadaşlar. Böyle bir teknoloji şu an dünyada yok. Yani bunu her kim söylüyorsa hani bunun yaptığı işin ne bileyim ben e, Medyum Memiş'in yaptığı işten çok bir farkı yok yani. Neyse bu kafa karışıklığına rağmen geçen Oksijen Gazetesi'nde ben güzel bir makale okudum. Ya bu makalede deprem bilimi alanındaki bilim insanlarının yaptıkları yayınlar ve bu yayınlara verilen atıflar baz alınarak H endeksi denen bir şeye göre sıralandırmışlar. Bu H endeksi ne ifade ediyor? Buna göre işte bu indeksi aslında geliştiren fizik profesörü George E. Hirsch diye bir adam. Kendi alanı olan fizikten yola çıkarak H indeksi değerini şöyle örneklendiriyor. Hirsch'e göre H indeksinin on iki olması A B D'deki büyük araştırma üniversitelerinde çalışan doçentler düzeyinde bir akademik performansa işaret ediyor. on sekiz civarında bir indeks değeri profesörlük seviyesine, on beş yirmi arası H indeksi Amerikan Fizik Topluluğu üyeliğine, kırk beş ve üzeri ise A B D Ulusal Bilimler Akademisi üyeliğine denk geliyor. Hirsch yirmi yıl deneyime sahip başarılı bilim insanının H indeksinin yirmi, sıra dışı bir bilim insanının H indeksinin kırk, eşsiz bir bilim insanının ise altmış düzeyinde H indeksine sahip, H, H indeksine <laughs> sahip olacağını öne sürüyor. Yani neyse bu makalede de açıkçası işte bu e, jeoloji ile ilgilenen bilim adamlarımızı, jeologlarımızı buna göre bir sıralandırmış. Bence güzel yapmış yani çünkü hani benim için de bir kriter olsa herhalde ben böyle bir kriter ararım kime inanacağım konusunda. Hadi yine söylüyorum, depremin nerede, ne zaman, ne büyüklükte olacağıyla ilgilenmiyor olsam da asıl meselenin benim ne kadar depreme hazır olduğumun, içinde yaşadığım binanın depreme ne kadar hazır olduğunun daha önemli olmasına rağmen, onu da altını tekrar çizeyim. Ha buna göre Celal Şengör mesela, Profesör Doktor Celal Şengör, e, H indeksi yetmiş dört arkadaşlar. Yani en yükseği Celal Şengör. Yani ben birine inanacaksam, birisini dinleyeceksem Celal Şengör'ü dinlerim. Ha Naci Görür Hoca'nın da iyi bir indeksi var. O da kırklar civarında. Bu da çok oldukça iyi bir indeks. Şimdi gelelim üçüncü spekülatif arkadaşa. Hani e, Şener Üşümezsoy. Arkadaşlar kayda değer bir makalesi yok. Yok yani. Bir H indeksi de yok. Depremin ne zaman olacağını bilmesi de yani bence e, tamamen spekülatif. Bunu kimse bilemez. Hani boş atmış, dolu tutmuş. Ben de her gün iki gün sonra deprem olacak desem bugünlerden bir tanesinde herhalde depremi biliyor olurum. Bir de böyle Yılmaz Özdil gibi hani neye dayanarak ben bir tek Şener Üşümezsoy'u bilirim dediğine anlamakta zorlanıyorum kendisinin ama belki kendi üslubu gibi spekülatif olmasından kaynaklanıyor olabilir. Ben ikisini de takip etmiyorum bu bilginize. Yani ikisi de bence ben demiştim bak ben bilirim her şeyi tarzı retorik yapmak için genelde konuşuyorlar. Bence de ikisinin de zararı faydasından daha fazla. Neyse. Bu konuda başka sözüm yok. Ve şimdi hani yeni mektuba geçelim artık. Arkadaşlar yeni mektup yaşamak için mi çalışıyoruz yoksa çalışmak için mi yaşıyoruz aslında ele alıyor. Hazırsanız başlıyoruz. Kızlarıma söyledim, siz anlayın. Mektup on. Çevresel etken üç. İşimiz, meslek seçimi ve iş hayatı. Yine alt başlığı demin de söylediğim gibi yaşamak için mi çalışıyoruz, çalışmak için mi yaşıyoruz? Merhaba canlarım. Geçen mektupta hayattaki başarı ve mutluluğu etkileyen ikinci çevresel etken olarak anılan eğitimden bahsetmiştik ve umarım şart olduğundan da hemfikir olmuştuk olduğu konusunda. Şimdi gelelim üçüncü dış etkene. İşimiz ve alakalı seçimlerimiz. Yaşamak için mi, yaşamak için çalışmak mı, çalışmak için yaşamak mı? Herhalde ikisi de değil ya da ikisi birden ya da ortasında bir yerde ya da zaman zaman biri, zaman zaman diğeri. Muhtemelen bu sorunun nereden bakıldığına göre değişen birçok cevabı var. Ya da bu herkes için cevabı farklı olan sorulardan. En önemlisi cevabını bildiğimizi zannedip aslında bilmediğimiz sorulardan da olma ihtimali çok yüksek. Nitekim birinin yaşamak için çalışıyorum tanımına e, ve başka birinin de çalışmak için yaşıyorum tanımına üçüncü biri dışarıdan baktığında o, onlarla aynı yaşamı da görebilir. Yani ikisinin aslında değişik tariflediği yaşamın birbirinin aynı olduğunu da görebilir. Yani aynı fıkrada buluşan bir Alman, bir Amerikalı ve bizim Temel gibi. Evet, aynı şeyi gören tabii ki Temel. Yani hem de öğleden sonra. Ya bunun benim Laz olmamla da bir alakası yok ama hani aynı fıkra Yunanistan'da olsaydı da Temel Pontuslu Yorgos olurdu. İnanmayan Google'a Pontus Folk Dress yazsın ya da Yunan <laughs> fıkralarının en çok kimlerin hakkında olduğunu bir sorsun. Yani burada ne yani Lazlar Pontus mu, Rum mu yorumu yapılmasına engel olmak için de ortak yanların etnik ve dini değil, kültürel olduğunu vurgulamak istiyorum. yüz sene önce de bugün de aynı tulumu, kemençeyi çalmışlar, aynı şalvarları, yelekleri giymişler, aynı Laz böreğini ki buna Rumlar ya da Yunanlılar galaktobureka diyorlar, yemişler, yüksek sesle ve tutkuyla konuşmuşlar ve fıkralara konu olacak kadar kıvrak zekaları onları kalabalığın gerisinden ayırmış. Yine çok saptım konudan, neyse geri dönelim. Ben kendi hayat tanımıma göre daha çok yaşamak için çalışmak tarafında olmayı hedefledim hep. Ama sürekli kendimi de aynı tanıma göre çalışmak için yaşıyor tarafında buldum. Sanki bu ikisi arasında gidip gelen bozuk bir sarkaçtım ve her seferinde hızımı alamayıp çalışmak için yaşama ekstreminde takılıp kalıyordum. Her takıldığımda da kendimi yeniden en azından ortaya ya da yaşamak için çalışmaya daha yakın bir yere getirmek için de bir çabaya giriyordum. Bu benim için bitmeyen bir kavgaydı. Çalışmaktan yaşamaya zaman kalmadığında sistemin beni yendiğini düşünürdüm. Alt edilmiştim. Bunu kabul edemezdim. Bu fare tekerleğinin kölesi olamazdım. Bu arada fare tekerleği deyince yazılı formatında LinkedIn'de ya da Medium'da okuyanlar resme dikkatle bakarsanız yapay zekanın henüz o kadar da zeki olmadığını ve bu adamın o resimdeki havuca üç adım sonra <laughs> ulaşacağını anlarsınız. Olsun, yine de ilk bakışta işimizi gördü bence. Ben de açıkçası bu espriyi yapabilmek için görseli tekrar yaptırmadım ve aynı görseli kullandım. Bu saplantılı halim yüzünden ben de yaptığım her işte kendimi daha az gerekli kılacak bir sistem kurmayı, olabildiğince benimle çalışanları yetkilendirmeyi ve zamanımı işi yapmaktan çok işi yapanlara koçluk yapmaya harcamayı hedefledim. Bu sayede gördüm ki hem ortaya çıkan sonuçlar benim tek başıma yapabileceğimden daha iyi oluyor, hem de çalıştığım arkadaşlar gelişiyor ve bana da yaşamaya daha yakın durabilecek alan oluşuyor. Daha iyi bir kombinasyon düşünemiyorum. Bunu her başaramadığımda da bunun sürdürülemediğini, beni hasta ettiğini ve işin anlamını yitirdiğini fark ettim. Özetle yaşamak için çalışın ve bunu yapmanın benim bildiğim en iyi yolu takım olmaktan, iş bölümü yapmaktan ve sizden sonra gelenlere sorumluluk ve başarının kredisini vermekten geçiyor.
Umarım iş hayatınıza benim gibi bunu gördüğünüz rol modellerle başlarsınız. Peki, profesyonel hayatta biz neyi seçiyoruz? Profesyonel hayatta aslında iki alt seçim yapıyoruz kızlar. Bir meslek seçimi, yani nasıl bir yetkinlik geliştirmeyi ve bununla para ödenecek nasıl bir değer yaratmayı seçtiğimiz. Ee, ikincisi de iş modeli ve yeri seçimi. Bu da hani bunu nasıl ve nerede paraya çevireceğimizle alakalı. Ben mesleğin öncelikle insanın yeteneklerine göre belirlenmesi gerektiğine inanıyorum. Birçok insanın söylediği gibi tutkulara göre değil. Yeteneklerin olan konu, yeteneklerin olan konu aynı zamanda da tutkun ise ne ala. Yok değilse de emin ol, e, iyi yaptığın bir şeyi yaptıkça aldığın övgüler ve takdir onu tutkuya dönüştürecektir zamanla. Mesela ben yeteneğimin satış olduğunu keşfettim yirmili yaşlarımda ve bunun üzerine gittim. Bir üretim ya da hesap mühendisi olmak yerine e, satış üzerine odaklandım. Devamlı yeni bir şeyler öğrenmek, öğrendiklerimi insanlara anlatmak görüldüğü üzere ve hani <laughs> onları sattığım faydaya ikna etmek ve bu sayede müşterilerimin işlerini geliştirmek hem çok sevdiğim hem de çok iyi yaptığım bir şeye dönüştü. Sanki bu mektuplarla da hani buna benzer bir şey yapıyor olabilirim şu anda. Ne dese, mesleki deformasyon diyelim buna da. N Y U Stern'de pazarlama profesörü olan Scott Galloway, Servetin Aritmetiği Algebra of Wealth kitabında diyor ki arkadaşlar, tutkunuzu değil, yeteneğinizi izleyin. Önemli olan iyi olduğunuz bir şeyi bulmak ve ardından o alanda mükemmelleşmek için on bin saat harcamaktır. Bunu başardığınızda ekonomik güvenlik ve itibar kendiliğinden gelir ve bu da zamanla tutkunuzu besler. Ben kendisine tamamen katılıyorum. Muhtemelen de on bin saat örneğini de herhalde kendisi de Edison'dan aldı. Biliyorsunuz Edison da on bin saat boyunca ampulün nasıl, e, keşfedilemeyeceğini öğrendi ve on bin saatin sonunda keşfetti. Neyse, tabii bu seçimi yaparken yakın gelecekte A I tarafından yapılmaya başlanıp işsiz kalacağınız bir seçim yapmamaya özen göstermek yine bence akıllıca olacaktır. Yani meslek seçiminizde offside'a düşmeyecek bir seçim yapmaktan bahsediyorum kızlar. Oldu ki düştünüz. Bence bu da dünyanın sonu değil. Genç yaşlarda her zaman bir pivot ile yön değiştirmek daha kolay olacaktır. Yani yönünüzü düzeltmek için çok fırsatınız olur. Siz yeter ki devamlı öğrenmeye ve gelişmeye açık olun. Bunun olmamasının bir telafisi bence yok mesela. Yani bu olmadığı zaman bence hani Yanlış bir seçimle iş hayatına başlamaktan daha kötü bir yerde olursunuz. Çünkü o iş hayatı sizi açıkçası benim anlattığım hikayedeki kahramana dönüştürmez. Ben yakın gelecekte STEM, yani bilim, teknoloji, mühendislik, matematik, strateji danışmanlığı, kompleks ve kritik düşünebilme altında, yeşil enerji dönüşümü ve B iki B satış. Ya burada tabii duygusal zeka ve ilişki yönetimi olduğu için alanlarını A I çağı için daha iyi konumlanmış buluyorum. Sebebi basit. Evriminin parçası ol. Ya A I, A I evriminin parçası olmak ve onun yükselttiği sularla yükselmek lazım. Ne demek o? Hani A I bizim sonuçta üretkenliğimizi arttırıyor. Bazı konuları da artık insanların yapmasındansa kendi yapıyor. Ya da A I'nin yapamadığı şeyleri yapan kalabalıktan farklılaşarak yükseleceksin. Yani o yüzden de ya A I konusuna çalışacaksın, ya A I'ın yükselen sularının bir parçası olacaksın ya da A I'ın uzun bir süre beceremeyeceği şeylere odaklanıp kendine oradan bir, e, meslek seçeceksin. Ya da ikisi birden. Yani altın vuruş mesela ne olabilir? A I e, first bir şirkette B iki B satış yapmak. O mesela bu hani hem içinde A I var hem B iki B satış var. Mesela bu bir altın vuruş olabilir. Neyse, ana bilim dallarında nükleer fizik, çevre bilimleri, sentetik biyoloji, nörobilim, materyal bilimi ve bunun gibiler. Teknoloji alanında yapay zeka ve robotics de bunun gibi. Mühendislik içinde de life sciences, mekatronik, A I altyapısı ve kod araştırma ve geliştirmesi ile alakalı alanlar bence, e, şanslı alanlar okumak için, eğitim için. Matematik alanında da daha iyi A I algoritmaları alanında uzmanlaşacak bir eğitimi de daha anlamlı buluyorum açıkçası. Bu anlattığım, e, çerçeve ve hani, e, tanımla alakalı. Mesela Naz'ın çevre bilimleri eğitimi alıyor olması ve sonrasında da yeşil enerji dönüşümünde çalışma hedefi ben benim bu vizyonumla tam olarak örtüşüyor. Melis'in de idari bilimlerde yukarıdaki konuları hedefine alan bir yön çizmesini diliyorum tabii ki. Ama bunlardan daha önemlisi duygusal zekanızın ve ilişki yönetme becerinizin, kritik düşünme ve kompleks problemleri çözebilme yeteneğinizin olması çok ama çok önemli bu A I çağında. Yani, e, şeyden, sürüden ayrılmak ve hani farklılaşmak için. Peki nerede çalışalım yoksa kendi işimizi mi yapalım sorusu. Daha önceki tanımıma profesyonel hayatın iş modeli mi olurmuş diyenler olmuş olabilir ama bence olur.
Bu model ürünün siz olduğunuz ve bu üründen nasıl para kazanacağınıza karar verdiğiniz bir model. Bu ürünü toptan bir şirkete de satabilirsiniz. Buna maaşlı, biz eskiden bordrolu derdik de deniyor. Perakende de satabilirsiniz. Yani buna da freelancer olmak ve ürününüzü birden fazla müşteriye satmak denebilir. Mesela Yaşar dedeniz önce bir hastanede doktorluk yapıyor ve yetkinliğini sabit bir maaş karşılığı toptan bu hastaneye, yani devlete satıyordu. Sonra Rize Pazar'da kendi muayenehanesini açtı ve freelancer olarak birçok müşteriye hizmet vermeye başladı. Perakendeye geçti. Ya da ürününüzü daha fazla müşteriye ve daha çok miktarda ve hatta siz olmadan da ulaştırabilmek isterseniz o zaman bu yarattığınız ürünü ve servisi her neyse bir şirket çatısı altında başkalarının da çalışacağı bir iş de kurabilirsiniz. O zaman sizin gibi aynı işi yapacak başka insanları da eğitmeniz, geliştirmeniz ve bu sayede daha fazla müşteriye hizmet verecek bir şirket altında da bunu toplama şansınız var. Bir de çok uzun vadede siz hiç çalışmadan sadece yatırımlarınızın çalışacağı <coughs> pardon, bir iş modeli de mümkün. Ya da bütün bunların değişik hibrit kombinasyonları. Bu sorunun cevabı iş hayatında kişisel önceliklerinize ve hayata değer verdiğiniz unsurlara bağlı olarak değişecektir. Örneğin bir kurumda çalışmak size sabit gelir, belirli bir yapı ve çoğu zaman profesyonel gelişim fırsatları sunabilir. Ancak bu seçim daha az esneklik ve sınırlı bir yaratıcı alan anlamına da gelebilir. Kendi işinizi yapmak ya da şirket kurmak ise size tam bağımsızlık, daha fazla yaratıcılık ve çoğu zaman kişisel tatmin sunabilir. Ancak bu seçim beraberinde finansal riskler, daha uzun çalışma saatleri ve bir sürü belirsizlikleri de beraberinde getirir. Bence hedef uzun vadede sizden çok varlığınızın çalışacağı, daha çok yatırımcı olacağınız, daha az çalışan olacağınız bir modele geçmek olmalıdır. Yani e, bu sarkacın doğru tarafta kalıcı olarak durabilmesi için gereklidir. Bu bahsettiğim hani çalışmak için mi yaşıyoruz, yaşamak için mi çalışıyoruz sarkacı vardı ya. Buraya gelebilmek için tabii ki önce varlık yaratmanız gerekir. Bunu yapmak için diğer üç modelden geçmeniz, daha önce konuştuğumuz varlık yaratma temellerini uygulamanız gerekecektir. O yüzden daha önce konuştuğumuz videolara burada atıf yapıyorum. İş hayatında en doğru iş modelini bulmak için öncelikle kendinize bence şu soruları sormalısınız kızlar. Ne miktarda ve ne kadar bir süre risk alabilirim? Sabit bir gelir ve güvenlik mi, yoksa daha hızlı, daha yüksek kazanç ihtimali için daha çok risk almak mı benim için daha cazip? Üçüncü soruda hangi modelde daha fazla anlam buluyorum?
Kendimi daha ait hissediyorum. Seçiminiz ne olursa olsun kişisel gelişiminizi ve dengeli bir yaşamı sürdürebileceğiniz bir yol bulmanızı diliyorum kızlar. Bu kararı ne zaman ve nasıl vermeli? Bu kararı vermek için en doğru zamanlar bence hayatta neyi önceliklendirdiğinize dair daha net bir farkındalığa ulaştığınız an ya da anlar olabilir. Yani genellikle bunlar işte eğitim sürecinin sonuna yaklaştığınızda, meslek seçimi yapmak üzere eğitim aldığınız alanları daha iyi tanıdığınız dönemde bu alanki ilk kararı verebilirsiniz mesela. Benim buradaki ilk adım olarak öncelikli tavsiyem başkasının parasıyla, riskiyle maksimum deneyimi ve kazancı elde edebileceğiniz kurumsal bir yapı olacaktır. Naçizane baba olarak bilmiyorum hani bu, <laughs> bu biraz da belki koruyucu bir kafa yapımından kaynaklanıyor olabilir siz konu olduğunuzda. Ben öyle mi yaptım? Hayır. <laughs> Yani ben önce kendi işimi yapmaya kalktım ve kendi paramla üç tane şirket kurup yine deneye yanıla kaybede kaybede ticareti öğrendim. Askerden sonra kurumsal bir yapıda sıfırdan tekrar başladım. Siz dediğimi yapın, yaptığımı değil arkadaşlar. Kızlar. E, tut ki girdiniz bu kurumsal yapıya, belli bir deneyim, deneyim kazandığınızda yeniden bu soruyu bir kez daha gündeme getirebilirsiniz. Farklı iş alanlarında ya da rollerinde deneyim kazandığınızda hangi yönde ilerlemek istediğinize dair daha net bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Eğer bir iş modeli değişikliği hedefliyorsanız bu otuzlu yaşların ortasında önce iki üç sene, yani ortasından önce aslında, yani ben otuz beşten önce olmasını tavsiye ediyorum. Yani iki üç sene risk alabileceğiniz bir zamanda yapılmalı bence. Ya da yaşam koşullarınızın değiştiğinde, yani aile kurma, finansal özgürlüğe ulaşma veya önemli yaşam değişiklikleri karar verme zamanını etkileyebilir. Bence bir aile kurma ya da özellikle de çoluk çocuğa karışmadan önce ait olduğunuz iş modelini bulmuş olmak ve bu modelde varlık yaratmak için gaza tam basıyor olmak doğru bir seçim olacaktır. Benim gibi kırk beş yaşından sonra startup riski almak <laughs> yüzde doksan e, fail edecek bir model denemeyi ben çok tavsiye etmiyorum. Gördüğünüz gibi bu da deneyip yanıldığım başka bir konu. Siz yine dediğimi yapın kızlar, yaptığımı değil. Kendinizi daha iyi tanıdığınız, hangi çevrelerde mutlu ve başarılı olduğunuzu kavradığınız noktada bu kararları daha bilinçli bir şekilde verebileceğinizi düşünüyorum. Unutmayın, hata yapmak ve öğrenmek için bolca zamanınız olacak. Bakın benim gibi neredeyse her şeyi deneye yanıla hata yaparak öğrenen biri bire, biri bile hayat dersi verebildiğine göre sizlerden çok daha iyisi olacağı kesin canlarım benim. Sizi çok seven babanız Fırat Çalışkan, yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş Cenevre.